Yanımız arası. Shawty benim bu akşam.
Marmara Adası Saraylar bölümüne geldik. Artık Saraylar Limanı mı diyeyim, ne diyeyim? Yani e, değişik bir yer. Ben ilk defa geldim. Ben daha canlı bir yer bekliyordum. Daha farklı bir yer bekliyordum. Meğersem merkez kısmı e, güney tarafında imiş galiba. otuz metre zinciri serdim. Şu mavi kayığın olduğu yere çapayı attım. Buraya kadar. Ondan sonra geriye kalan halatımdan e, devam ettim. Ondan sonra e, zinciri atarak, yani çapayı ataraktan ilk defa kıçtan kara yapma deneyimi yaptım. Vallahi hani çok çok samimi konuşmak gerekirse zorlanmadım değil. Gerçekten zorlandım. Ee, ama her işin bir ilki vardır. Ne yaptık? Birinci denememizde başarısız olduk. Ee, neden? Zincirimiz, e, zincirde bırakmak istediğim için e, zincir yetmedi. E, kıçtan ba- bağlayamadım şey olarak. E, halatla bağlayamadım. Ondan sonra e, zinciri geçip e, halata devam ettikten sonra en azından kıça doğru biraz mesafemizi arttırdık. Ondan sonra e, kıçtan karamızı şuradaki beyefendiler sayesinde e, rahatça yaptık. E, yani ben yanaşamam, yapamam falan filan demeyin. Ha ben biraz tabii şok oldum. Benim e, Cenk Kaptan da şurada bana söylemedi. Dar bir araya gireceğiz abi bilmem ne falan filan dese insan kafasında böyle bir şeyler yer ederdi. Yer de etmedim. Yani birden panik oldum esasında. E, neyse yani geldik. Çapamızı şuraya attık. Ondan sonra buraya e, kıçtan kara olduk. Ondan sonra şu an buradayız. İşte bakalım akşamleyin bir yere gidersek o gittiğimiz yere paylaşırım. Bakalım burada ne yapacağız bilmiyorum. Ben benim kafamdaki e, yer ile bambaşka bir şey oldu. Hani ben bir bir bara gideriz, bir bilmem ne, bir alışveriştir, bir bir şey bir şeydir falan filan diye şey yaptım ama e, diğer arkadaşlarımız da Mermerciler Koyu'ndan. Herhalde e, buradan bir ileride bakacağız. İnşallah güzel bir şeyler yaparız. Eğlenceli olur. Yani böyle bir deneyim yaşadım. Ha deneyimi de paylaşayım dedim. En azından böyle bir şey. Burada her yer taş ocağına benziyor. Bol bol mermer var. Ne kadar değişik bir şey değil mi? Bakar mısınız? Ee, bir ada. E, adadan mermerler çıkıyor. Ve adanın gelir kaynağı oluyor. Bakar mısınız? Buradaki insanların tamamı yüksek bir ihtimalle mermercilikten para kazanıyor.
Bunları da paylaşmak istedim. Yani e, paylaşacak yani önemli bir şeyler olursa e, buradan paylaşacağım sizlerden. Evet, devam ediyoruz. Şimdi Marmara Adası'ndan Avşa Adası'na geçiş yapıyoruz. Onun hazırlığı içerisindeyiz. Biraz heyecanlı ve panikliyiz. Ama tabii heyecanımızı maruz görün. Çapamızı güzel bir şekilde, güzel ve sorunsuz bir şekilde topladık. Vallahi biraz heyecanlı oldu. Yer balçık gibiymiş. Çapanın olduğu yer nasıl oldu biliyor musunuz? Simsiyah. Çamur, balçık arası. İğrenç bir şey oldu. Tekneyi temizlemiştik ama şimdi su dökerim. Ara ara seyirlerden görüntüler serpiştirmeye çalışacağım. Telefon geldi, yayın kesildi. Ee, işte şu iki koyun arasına girdikten sonra yelkenleri kapatacağım. Yelkenleri kapattıktan sonra motor seyriyle limanın içine gireceğim. Ondan sonra diğer çekimleri yaparım.
Evet arkadaşlar. Nereye geldik? Avşa. Ne? Limanıydı? Bir saniye. He, Yiğitler Koyu. Vallahi gözüm görmüyor, okuyamadım. Avşa'nın tam arkasında, yani hafif arkasında Yiğitler Koyu denilen bir yerdeyiz. Yani güzel, değişik. Biraz sonra buradaki herhalde zannedersem barınak, barınağa gireceğim. Ondan sonra barınağa girip bağlandıktan sonra çekimlerimize devam ederiz. Şimdi buradan, evet yani şöyle, akşamleyin buradan e, taksiyle bir avcılara gideceğiz. Şey avcılar diyorum, Avşa Adası'na. Avcılar nereden çıktı? Avşa Adası'na geçtikten sonra bir keşif yapacağız. Ee, Avşa Adası'nda demirde kalabiliyor musun? Vallahi kaptanlarım ve arkadaşlarım dediler ki hani e, hiç demirde kalma. Hani ilk defa gidiyorsun. Ee, işte bu tarafa gel. E, yani bağlan. Bir bak bakalım, bir keşif yap falan dediler. İnşallah yani güzel şeyler görürüz, güzel şeyler paylaşırız. Arkadaşlar, e, Avşa Adası e, Yiğitler mevkine geldik. Yiğitler koyu mu diyeyim, Yiğitler balıkçı barınağı mı diyeyim, yani şöyle. Öyle bir yorulmuşum ki nasıl biliyor musunuz? Böyle dana gibi devrildim resmen. <laughs> Fena yoruldum ve hava dönük. Biz direkt şeye, taşa yaslandık resmen yani. Rüzgar.
Bizi rüzgar altına dayadı. Olsun, önemli değil. Usturmaçları koyduk. Ama güzel, keyifli bir şeydi. Ee, şunu paylaşmak istiyorum. Ee, burada e, hani ne diyeyim, gecelik rakam yüz elli lira. Ama elektrik, e, su ücretsiz. Hem de su da şey suyuymuş dediklerine göre. E, arıtma suyu, yani içilebilir su. Ondan sonra e, keyifli bir yer, değişik bir yer. Burayı paylaşırım. Bunu da paylaşmak istedim sizle. Fena yorulmuşum. Vallahi yattığım yerden e, böyle sunum yapmak zorunda kaldım. E, İnşallah bana kızmazsınız. Ama fenayım. Fena, çok fena. Biraz rahatlamak gerekli, değil mi?
Bugün en güzel oynayanı seçeceğim. En güzel oynayanı. Bugün en güzel oynayanı seçeceğim. En güzel oynayanı.
Cenk kaptanlar yemeğe geldiler. Vay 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 vay. Cenk kaptanlar yemeğe geldiler. Burada dışarıda yiyeceğiz.